Eda Hanım'la Ekrem Bey geldiler.
Aa, ah, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Hoş geldiniz.
Efendim tanıştırayım. Eşim aktör Recai Bey.
<laughs> Memnun oldum efendim, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Efendim, eşimle genç kalabilmek için break dans kurslarına gidiyor da.
Evet, direk ve mafsal ağrılarına birebir tavsiye ederim.
Enteresan.
Şaşırdım doğrusu. Ben breakdance modasını 80'lerde başlayıp bitti sanıyordum.
Biz de bitti zannediyorduk ama devam ediyormuş. Yaşatmaya çalışıyoruz tabii.
Ayakta kaldınız, otursaydınız buyurun.
Ben pardesinizi alayım efendim.
Aha, tabii tabii, al Recai'ciğim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim, rica ederim. Buyurun hanımefendi, buyurun geçin siz de şöyle.
Siz de buyurun.
Teşekkür ederim.
Ah pardon, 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 bir dakika.
Ay! Buyurun efendim, buyurun. Tekrar hoş geldiniz. Bir aperatif içer miydik?
Memnuniyetle.
Aha, ben o zaman hemen hazırlıyorum. Recai, misafirlerimiz sana emanet.
Hay hay canımın içi, hiç merak etme. <laughs> Ne iyi ettiniz geldiğinize. Çok memnun oldum. Samimi söylüyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kış da fena başladı değil mi?
Tabii. 3 ay oluyor.
3 ay mı oluyor? <laughs> O zaman kışı da hayırlısıyla geçirdik demem gerekirdi. <laughs> Bu kış ne kadar soğuk oldu değil mi?
Yo, mevsim normallerinde gidiyor.
Tabii normallerinde. Mevsim normalleri. Normal değil mi? Evet. Yani bu akşam eşim size bir yemek hazırladı. Bir yemek hazırladı. Yani eşimdir diye söylemiyorum. Olağanüstü bir aşçıdır. Hah.
Aperatifler geldi. Buyurun.
Bunu tribüşon olarak mı kullanıyorsunuz?
Yo, hayır. Kocam aynı zamanda brikolaj kurslarına da gidiyor. Tamirattan çok hoşlanır. Böyle işte alet edevatı ortada bırakıyor. Recai.
Aynen öyle.
Eşiniz ne çok aktivite yapıyor.
Ay sormayın, öyledir. Hep hareket, hep hareket.
Aa, bu saatte kim gelir ki hayatım? Acaba kim ki?
Kapıyı açmazsanız hiç öğrenemezsiniz.
Çok doğru.
Ay Eda Hanım ne kadar haklısınız. Açmak lazım tabii.
Affedersiniz, eşime bir şey söyleyebilir miyim? Semracığım.
Efendim?
Gelir misin hayatım? Size bir sürpriz hazırlıyoruz da.
Müsaadenizle.
Ne yapacağım? Canımın içi. Şöyle yapacağız. Sen misafirleri balkona çıkaracaksın. Orada bir şeyler göstereceksin, onları oyalayacaksın. Ben de kapıyı açacağım. Çaktırmadan siparişleri alacağım. Tamam mı?
<laughs> Size manolyalarımı göstermek isterim. Siz de görmek isterseniz ha? Çok sevinirim.
Manolya mı?
Evet, balkonda.
Manolya ağaç değil mi?
Tabii ağaç canım. Ağaç olmaz olur mu? Çok kocaman ağaçtır hem de. Ama önceleri saksıda büyürler. Balkonda rengarenk bir görseniz çok seveceksiniz. Buyurun, buyurun, buyurun bakın.
Evet evet, renkleri şahane, özel.
Tavukçunun garsonu gelmiş. Siparişleri getirmiş. 4 kişilik tavuk kanat, soğan halkası, patates kızartması ve salata. Siz mi istediniz?
4 kişilik.
Bizim için kolay kolay unutulmayacak bir akşamdı.
Öyle mi?
Gerçekten öyle.
Güle güle. <laughs> İyi akşamlar.
Ama nereye gidiyorsunuz? Daha yemeği yememiştik, yemek yiyecektik.
Size afiyet olsun.
Güle güle.
Elveda.
Elveda.